Efendim merhabalar. Şirket raporuyla karşınızdayız. Matriks ekranlarındasınız. Yeni bir şirketi sizler için değerlendireceğiz. Malum halka arzlar devam ediyor ve Borsa İstanbul'a şirketler dahil oluyor. Onlardan birini Netcad'i konuşacağız. Netcad Yazılım talep toplamaya başladı. Yakında yatırımcısıyla fiili anlamda da buluşmuş olacak. Bizlere Netcad Yazılım C E O'su Sayın Deniz Şanan eşlik edecek. Hoş geldiniz.
Merhaba Uğur Bey, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Heyecanlı mısınız?
Ee, çok heyecanlıyız çünkü bizim için çok keyifli bir süreç halka arz olmak. Ayrıca bugün üniversitemde, İTÜ'de olmaktan dolayı da çok mutluyum. Sizinle beraber olmaktan. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz kabul ettiğiniz için.
Sağ olun.
Süreci temas ettiniz. Biraz süreci konuşalım o zaman. Son dönemde on sekiz halka arz olmuştu iki bin yirmi beş yılında ama bu sene hızlı başladık.
Evet, e, evet, evet, haklısınız.
Onlardan biri de sizsiniz.
Ee, şirketimiz dün itibariyle talep toplamaya başladı. Halka arzımız Info Yatırım liderliğinde oluşturulan konsorsiyum tarafından kırk dört üye ile devam ediyor. Sabit fiyat ile e, talep toplama. E, yarın da talep toplanacak. otuz Ocak e, tarihi de e, dahil. E, halka arz işleminde on iki milyon nominal değerli sermaye artışı, yirmi sekiz milyon ortak satış, kırk milyon Türk lirası e, paylar satışa sunuldu. E, satış fiyatımız kırk altı lira. E, halka arz büyüklüğümüzden ise bir milyar sekiz yüz kırk milyon Türk lirası bekliyoruz. Hepimiz için şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Son dönemde halka açılan şirketlere ciddi bir talep geliyor. E, Netcad de bu taleple karşılaşacaktır. Peki gelen talep nasıl değerlendirilecek?
E, açıkçası birazdan belki detaylara girme fırsatı buluruz. E, Netcad e, çok köklü bir yazılım firması. Üretmiş olduğu ürünlerin tamamı Ar-Ge çalışmaları sonrası üretiliyor. E, ben hep e, tabii ki büyüme, e, ciro, bu, buralardaki değerler çok kıymetli ama bizim önceliğimiz Ar-Ge. Ar-Ge faaliyetleri sonucu ürünlerin ticarileştiğinde zaten doğal olarak bu büyümeler karşımıza çıkacak. Bu nedenle biz buradan gelecek fonun yaklaşık yüzde yetmiş beş ila seksen beşini Ar-Ge'ye yatıracağız. Bu çok ama çok kıymetli. yüzde beş ila onunu pazarlama faaliyetlerine, yine kalan kısmını da yine şirketin teknolojik altyapısı ile ilgili değerlenmeyi, değerlendirmeyi hedeflemekteyiz.
Hep yatırımlara gidecek anladığım kadarıyla buradan elde edilecek gelir.
Doğru, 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 doğru.
Ar-Ge'ye üstüne basa basa ifade ettiniz.
Kesinlikle.
Ar-Ge faaliyetlerini biraz dinleyelim o zaman sizden. Nasıl devam edecek, nasıl sürecek?
Ee, tabii memnuniyetle. E, Netcad'i aslında birazcık anlatarak e, burada belki e, bunu açıklamakta fayda var. E, Netcad şehir planlama, mühendislik ve coğrafi bilgi sistemi alanında yazılım üreten e, bir Ar-Ge firması. E, Yazılımlarımız e, kamu, belediye ve özel sektörde, özellikle harita, planlama, inşaat ve maden sektöründe çok yoğun olarak kullanılıyor. E, yerel yönetimlerde yaklaşık bin dört yüz tane belediye var. Neredeyse bu belediyelerin tamamı Netcad'i tercih etmiş durumda. E, bu çok kıymetli. Günlük cari işlerinde Netcad'i kullanıyorlar. Aslında ben bazen Netcad yazılımlarını görünmeyen bir el, kahraman olarak tanımlıyorum. Zira e, arka tarafta e, mühendis arkadaşlarımız Netcad yazılımlarıyla imar planlarını yönetiyor, adresi yönetiyor, kadastroyu yönetiyor, kentsel dönüşüm çalışmalarını, fen işleri, park bahçeler gibi, e, emlak tarafında yapılan çalışmalar gibi pek çok cari işi Netcad yazılımlarıyla yerine getiriyor. Yine e, web tabanlı e, kent rehberi, turizm haritaları, elektronik imar durumu, ruhsat süreç takip gibi yazılımlarla da doğrudan atan, aslında vatandaşa ve mimarlık ofislerine dokunuyor. E, bu nedenle belediyelerde çok kıymetli bir yazılım. Yine kamu tarafına bakacak olursak Çevre Şehircilik Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, yine Orman Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Enerji Bakanlığı gibi pek çok bakanlık ve yine bu bakanlıklar altındaki genel müdürlükler, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, Karayolları, Devlet Su İşleri, İl Özel İdareler, TOKİ, Emlak Konut çok yaygın bir şekilde bir Netcad kullanımı var. Yani e, kamuda da yine çok büyük projelere imza attık. Örneğin Türkiye'nin mera alanları Netcad yazılımlarıyla seksen bir ilde Tarım İl Müdürlükleri tarafından koordine ediliyor. Yine Turizm Bakanlığı'nda turizm planlarının yönetilmesi, sit alanlarının yönetilmesi gibi pek çok çalışma yaptık. AFAD bizim çok iyi bir kullanıcımız. Deprem öncesi ve sonrası e, afet süreçlerini yönetmekle ilgili e, bizim e, yazılımlarımızı kullanıyor. E, bu anlamda çok yaygın bir e, kullanım olduğunu söyleyebilirim kamu ve belediyede. Tabii özel sektöre bakacak olursak Netcad e, maden sektöründe çok yaygın.
Hmm.
Maden e, firmaları Netcad'i kullanıyor.
Var mı bildiğimiz bir maden şirketi işbirliği yaptığınız, çalıştığınız?
Tabii. Tabii tabii yani Kale'den Cimaş'a pek çok firma, Eczacıbaşı'nın pek çok yine Oyak'ın firmaları, pek çok firmanın maden tarafında yazılımlarımızı kullanıyor. Yine inşaat firmaları keza öyle, çok büyük firmalar hem Türkiye'de hem yurt dışı operasyonlarında.
Hangileri var mesela? İnşaat kanadında.
Yani yine Cengiz İnşaat'tan o bildiğimiz pek çok aslında yine Oyak gibi pek çok firmaya, Tekfen'e, pek çok firmaya Netcad yazılımları sektörde kullanılıyor. Netcad tabii inşaat işlerinde özellikle yol projelendirme, baraj projelendirme, demiryolu projelendirme, kanal projelendirme, yine altyapı işleri, içme suyu, atık su, yağmur suyu gibi işlerde tercih ediliyor. Yine harita, planlama, çevre, jeoloji, jeofizik gibi sektörlerde de çok yaygın kullanılıyor. Biz özellikle Özel sektörde organize sanayilere yeni dönemde çok yoğunlaştık. E, aslında organize sanayiler bir nevi yerel yönetimler gibi kendi alanında hizmet üretiyor. Burada e, çok ciddi bir teveccüh var ve Netcad yazılımları çok popüler. E, bu kıymetli bizim için. Enerji sektöründe elektrik üretim ve dağıtım firmaları, yine e, doğalgaz firmaları çok yaygın bir şekilde Netcad'i kullanmaya başladı.
Kim var enerji sektöründe kullanan?
E, yani aslında e, Toroslar'dan e, yani birçok diğer yatırımlara hepsinde neredeyse Cengiz İnşaat'ta dahil, yine Cengiz Holding'in e, firmalarına e, pek çok firma e, Netcad'i tercih ediyor. E, örneğin e, Konya Meram e, Elektrik Dağıtım Şirketi bizim e, en iyi kullanıcılarımızdan biri. Burada özellikle kamulaşma bilgi sistemi başta olmak üzere SCADA entegrasyonu gibi farklı farklı çalışmaları devreye aldık. E, yeni dönemde de bunlara yatırım yapmaya devam edeceğiz. Yine doğalgaz firmaları, e, işte Uşak Gaz'dan Doğu Gaz'a, Kars Gaz'a pek çok firma yazılımlarımızı kullanıyor.
Hı.
Burada da aslında şebeke yönetimi, o doğalgaz hatlarını yönettiğimiz, abone bilgi sistemini yönettiğimiz bir dizi çözümümüz var. Bunu şöyle bağlayayım sorunuzla. Yani gördüğünüz gibi ürün yelpazemizde çok çeşitli yazılımlar söz konusu ve bu yazılımların tamamı Ar-Ge faaliyetleri sonucu oluştu. Doğal olarak bizim halka arz olmasak da bizim kısa orta vade planlarımız zaten hazır.
Hı hı.
Fakat buradan gelecek kaynak önceliklerimizi değiştirecek, daha hızlı olmamızı sağlayacak, yeni dikeylere girmemize neden olacak, yurt dışı ayak izimizi artırmamıza yardımcı olacak, daha fazla yapay zeka başta olmak üzere yeni nesil çözümlere daha hızlı ulaşmamızı sağlayacak. O yüzden ben bunu
Neden halka arz oluyorsunuz sorusunun cevabı başka bir level'a geçmek.
e, aslında evet bence de, çünkü e, biz e, bu kaynakları e, kurumsallaşmaya, daha fazla Ar-Ge yatırımı yapmaya, markamızı güçlendirmeye aslında e, odaklamış durumdayız. Buna zaten başladık ama bu bizi daha da güçlendirecek. Yeni yatırımcılarımızla yeni ufuklara yelken açacağımızı düşünüyorum ben.
Hı hı. Zamanlama olarak peki süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Borsa İstanbul'da yüzde yirmileri bulan ve aşan yükselişler var. E, keza yeni şirketlerin dahil olduğu bir süreci takip ediyoruz.
Evet.
Kenarda onay bekleyen yüz yirmi küsür şirket var. Geçen sene on sekiz şirket halka açıldı ama bu sene ellinin üzerinde şirketin onay görmesi öngörülüyor.
Evet.
Ki son dönemlerin en yüksek halka arzı yıllık anlamda elli altı idi. Belki de bu sayının da üzerine çıkacağız. Bu anlamda zamanlamaya ilişkin neler söylersiniz?
Evet, evet. Açıkçası hepimiz de takip ediyoruz borsayı, konjonktürü. Şu an iyi bir zaman.
Yani şirketimizin sürdürülebilir büyüme yolculuğu açısından da bu zamanın iyi olduğunu düşünüyoruz. Halka arza da aslında biraz da bu nedenle katılmak istedik. Dediğim gibi halka arzdan elde edeceğimiz geliri de biz ağırlıklı olarak yatırıma, Ar Ge'ye ayıracağımız için aslında yatırımcılardan alacağımız destekle stratejik hedeflerimize çok daha hızlı ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Yatırımcı tahsisatını nasıl yaptınız? Peki yabancıya pay ayırdınız mı?
Evet, onu da paylaşalım. Halka arzdan, halka arza sunduğumuz kırk milyon lotun yüzde altmışını yurt içi bireysele, yüzde otuzunu yurt içi kurumsala, yüzde onunu ise yurt dışı kurumsala ayırdık. Ee, ve e, önemli bir katılım bekliyoruz. Sonuçları hep birlikte Cuma akşamı göreceğiz.
Hı hı. Biraz önce birçok sektöre temas ettiniz. İfade ettiğiniz sektörlerin çoğu stratejik ve çoğu işler vaziyette ilerleyen sektörler. Bazılarının ise değeri giderek artıyor.
Doğru.
Onlardan biri enerji.
Doğru.
Dünyada enerjiye dair kutuplaşmaların yaşandığı bir süreç. Avrupa gazsız mı kalıyor, Avrupa ısınamayacak mı sorularını çok yakın dönemde haber portallarında takip ettik. Ve bu stratejik sektörlerde böyle yazılım şirketlerinin ilintili olarak bundan olumlu anlamda yaptığı işlerle etkilenmesi, buralara yapılan yatırımların büyüklüğünü de göz önünde bulunduracak olursak şirketin karlılığına da sanıyorum olumlu, müspet bir etkisi olacaktır.
E, kesinlikle. E, kimi raporlar e, yayınlanıyor. Yani bunları da çok kıymetli görüyorum. Bir tanesi e, Ernst and Young tarafından iki bin yirmi dört yılında özellikle mekansal veri analitiği yazılım pazarına dönük bir rapor yayınlandı. E, bu raporda, bu pazarda e, hala mekansal veri analitiği yazılımının Türkiye'deki yazılım pazarına oranı global anlamdaki oranlara göre biraz daha düşük. Ama bunun zamanla artacağını bize ifade ediyor. Ve bu artış oranında da belli istatistikler veriyor. Ee, iki bin yirmi üç yılında bu pazar beş nokta dört milyar Türk lirası olarak gerçeklenmiş. iki bin yirmi sekiz yılında elli milyar Türk lirasının üzerine çıkacak. Çok ciddi, muazzam bir büyüme bekleniyor. Netcad de bu sektörün lideri olarak bu pazardan ciddi bir pay alacak. Bütün stratejilerimizi, oyun kurgularımızı da aslında buna göre yaptık. Ve bu rapor bu büyümeyi tarif ederken özellikle yapay zeka başta olmak üzere dijital ikiz, bulut tabanlı çözümler, mobil çözümler olarak tarif ediyor. Biz de Netcad olarak aslında buralara yatırım yaptık. Belki onları da biraz konuşma fırsatı buluruz. Burada bu Yeni nesil çözümlerin de hem kamuda yapılacak yatırımlarda ama özellikle şehirleşme, inşaat ve enerji sektöründe olacağını bize anlatıyor. O yüzden bahsettiğiniz şeyler çok kıymetli. Tüm dünyada enerjinin, madenin bu kadar kıymetli olduğu bir dönemde bizler gibi firmaların yazılımları çok öne çıkıyor. Zira şehirleşme ve şehirleşen bölgelere enerjinin sağlanması, kıymetli madenlerin aranması, çıkarılması ve bunların doğru şekilde lojistiği yine Netcad firmasının üretmiş olduğu yazılımlardan geçiyor. O açıdan bunları çok kıymetli görüyoruz ve doğru yolda olduğumuzu her aşamada aslında hissediyor ve görüyoruz.
Birçok yapay zeka argümanı var. Artık evden dışarı çıkmadan da bu yapay zeka yazılımlarıyla birçok noktaya ulaşabiliyoruz.
Evet. Doğru.
Kurs alırcasına eğitimler veriyor bu yapay zekalar. Ülkemizde de bunların yazılımlarında önemli rol oynayan bir firmanın Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlaması bence büyük bir gurur. Netice itibarıyla özellikle son bir buçuk yıla baktığımızda Amerikan Başkanı Donald Trump'ın ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in ifadeleriyle birlikte biz anlıyoruz ki yapay zeka önümüzdeki yüz senenin temel mihenk taşlarından biri olacak.
Teşekkür ederiz. Doğru.
Keza Cumhurbaşkanı Erdoğan da ifadelerinde dijitalleşmeye, yapay zekaya, sanayide dönüşüme değiniyor. Aslına bakarsak yurt içinde de birçok konuda biz artık bu teknolojiyi, yazılımı, yapay zekayı daha fazla konuşacağımız bir döneme doğru ilerliyoruz.
Kesinlikle.
Peki Netcad bu yazılımları yerli mühendislerle mi yapıyor?
Doğru.
Oraya da biraz parantez açalım mı?
Tabii, tabii. E, Netcad tamamen yerli bir firma. E, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kuruldu. Dediğim gibi çok köklü bir firma. Türkiye'nin ilk e, mekansal veri oluşumu Netcad yazılımlarıyla başladı. Netcad pek çok ilke imza attı. E, Türkiye'nin ilk madencilik yazılımı, Türkiye'nin ilk şehir planlama yazılımı, Türkiye'nin ilk kadastro yazılımı e, Netcad'le hayata geçti. Aslında bizim e, Türkiye'de e, bu kadar yaygın kullanılmamızın tabii temelleri o günden bugüne Türkiye'deki e, mekansal verinin çok büyük bir bölümünün Netcad'le üretilmesi de e, çok önemli bir nokta. E, çünkü tüm sektörlerde Netcad kullanılıyor ve bu veriler Netcad'le e, üretiliyor. E, tabii bu dijitalleşmenin sonrasında artık bilgi sistemleri oluşmaya başladı. Coğrafi bilgi sistemleri, şehirler artık oluşturduğu dijital verileri vatandaşla buluşturmaya veya karar destek amaçlı kullanmaya başladı. Yani bir şehir plancısı plan yaparken yaptığı değişikliğin şehre etkisini analiz ederek e, görmek, bu yazılımlarla bunları sürdürmek istedi. Bu bilgiyi anında vatandaşla paylaşma ihtiyacı oluştu. Netcad buralara çok ciddi yatırımlar yaptı. E, ve artık günümüzde e, yapay zeka dönemi başladı.
E, ben bunu da şöyle ifade etmek isterim. Netcad öncelikle yapay zekayı kendi üretim platformunda kullanmaya başladı. Bence bu da çok kıymetli. E, yazılım ekibimiz, ürün yönetimimiz, test ekibimiz artık ürettiği bütün çalışmalara yazılım, e, yapay zeka desteğini katmış oldu. Bu da bizim performansımızı artırdı. Testlerin daha hızlı olmasını sağladı. Çok daha e, hızlı ürünü kullanıcılarla buluşturabilecek hale geldi. Ve bunun sonrasında yapmış olduğumuz planlar gereği kırk dört tane ürünümüz var ve Ar-Ge aşamasında olan on dört tane daha yeni ürünümüz var. Mevcut ürünlere yapay zeka fonksiyonlarını eklemeye başladık ve yeni yapay zeka ürünlerini de piyasaya sürmekle ilgili bir iş planı içerisindeyiz. Bu kapsamda birkaç örnek verecek olursam, örneğin yeni geliştirdiğimiz ve kullanıcılarla buluşturduğumuz bir elektronik imar durumu danışman adı verdiğimiz bir uygulama var. Çok çok güzel tepkiler aldık. Uygulamanın temel prensipleri şu şekilde. Biz son yedi sekiz yıldır zaten kamu kurumlarında, belediyelerde özellikle elektronik imar durumunu paylaşıyor idik. Yani siz bir vatandaş olarak işte şu an Kadıköy'deyseniz veya farklı bir ilçedeyseniz o belediyenin web sitesine girip imar bilgilerine ulaşıyordunuz. Ama imar sonuçlarını gördüğünüzde orada taks, kaks, emsal gibi böyle çok teknik bilgiler olduğunu görüyor idik. Buradan vatandaşın bir uzman desteği almadan nasıl yapılanacağını, kaç metrekarelik bir alanda bu işlemi yapacağını, kat yüksekliğinin ne olacağını anlamakta zorluk çekiyordu. Biz yapay zeka destekli bir şehir plancısı uzmanı aslında konumlandırdık. Ve siz artık çok rahat bir şekilde imar durumunu alıp yapay zeka ile konuşarak ben buraya kaç katlı bina yapabilirim? Bu binam nasıl bir görsel olacak? Acaba yan parselle birleşsem daha yüksek bir bina yapabilir miyim? Herhangi bir sorun var mı? E, sit alanına takılıyor muyum? Plan notuna göre yapmam gereken, dikkat etmem gereken bir şey var mı? Kentsel dönüşüm sınırları içinde miyim? Gibi soruları sorarak çok rahat bir şekilde bilgi alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ben bunu çok kıymetli görüyorum. Bu daha başlangıç.
Böyle yeni yazılımlar iki bin yirmi altı yılında olacak mı?
Kesinlikle e, yolda bunlar. Örneğin biz e, bu hafta itibariyle Dronet ismini verdiğimiz bir drone yazılımı e, devreye aldık.
Nedir o?
E, bu e, drone görüntüleri üzerinden aslında harita oluşturmanızı sağlayan çok basit anlamda bir yazılım. E, yani drone uçurdu artık mühendisler, e, görüntülerden harita, obje oluşturuyorsunuz. Maden sahasında e, farklı günlerde uçurduğunuzda oradaki kazı dolgu miktarını ölçebiliyor.
Hı hı.
Otomatik yapay zeka size bunları hesaplayabiliyor.
Savunma sanayi alanında hangi şirketlerle peki işbirliği halindesiniz?
E, yani savunma sanayine doğrudan e, Bu şekilde bir şeyimiz yok ama şöyle var. Yani bizim yazılımlarımız Milli Savunma Bakanlığı'na doğrudan tedarik edilerek de kullanılıyor. Milli Savunma Bakanlığı taşınmaz bilgi sistemi yazılımlarımız kullanılıyor. Buradaki e, yapay zekaya dönecek olursam bu çok kıymetli. Drone görüntülerinin arkasında çalışacak yapay zeka bize istediğimiz makine öğrenmesiyle öğrettiğimiz bazı anomalileri bulmamızı sağlayacak. Yani şöyle düşünelim. Siz drone görüntüleri çektiniz, şehirde uçtunuz. Birkaç hafta sonra tekrar uçtunuz. Benim uygulamam size otomatik olarak değişiklik analizi yapacak. Siz buna kaçak yapı takibi yapabilirsiniz. Siz burada belli bölgelerdeki ormanda veya ağaçlık alanda bir problem, bir azalma varsa bunları tespit edebilirsiniz.
Hı hı.
Ee, yani bu konuda örneğin biz bazı sektörlerde şu an görüşme halindeyiz. Örneğin bir parselde bir orman alanına, bir mera alanına, alanına tecavüz varsa otomatik drone görüntüsüyle siz şahıs parseliyle kamu parselinin arasındaki bilgileri o görsellerden bulabiliyorsunuz. Kirlilik analizlerinden zaman içinde rekolte tahminlerine pek çok çalışmayı yapabilecek hale geleceksiniz. Yani aslında burada çok sınır yok. Yapay zeka tabii bizi çok farklı noktalara götürecek.
İşin içinde inşaat var, tarım var, rekolte diyorsunuz, savunma sanayi var. Birçok nokta var, birçok sektör var.
Doğru.
Peki e, şirketin nakit akışı nasıl? E, siz e, elde edilen geliri tamamıyla oransal olarak anlattınız, yatırıma gidecek dediniz. E, borcu yok anladığım kadarıyla ya da var mıdır? Nedir durum?
Evet, yani e, tabii ben burada dokuz aylıklar itibariyle e, açıkçası konuşmam gerekiyor.
Hı hı.
Hani e, yıl sonu e, bağımsız denetçi raporları henüz paylaşılmadı. İzahnamede e, bunlar çok detaylı e, bir şekilde yer alıyor. Netcad sürdürülebilir stratejisiyle e, çok güçlü bir firma. E, bir proje firması değil. Biz yazılım üretiyoruz. E, lojistiğimiz yok ve lisans gelirlerinden e, çok ciddi bir gelir elde ediyoruz. Böyle olduğu için de e, buradaki tahsilat süreçlerimiz, nakit akışlarımız çok güçlü. E, bizim EBITDA marjımız yüzde seksen nokta iki dokuz aylıklarda. Muhtemelen Borsa İstanbul'da e, işleme alındığımız gün itibariyle en yüksek EBITDA marjına sahip e, yazılım firması olacağız. E, o nedenle e, nakit akışı çok güçlü, işletme sermayesi yönetimi çok güçlü. Bunları da bilançosunda e, görebilirsiniz. E, yapacağı yeni nesil çalışmalarla da karlı e, süreçlerine devam edecek diyebilirim.
Nasıl bir iki bin yirmi altı öngörüyorsunuz karlılık ve ciroda?
E, açıkçası e, biz
Reel olarak büyümeye devam edecek mi şirket?
kesinlikle büyüyeceğiz. Yani biz e, bir iş planı hazırladık. E, bu projeksiyonlara uygun olarak e, büyüme hedefleri veriyoruz. Şu an bu detayları paylaşmam doğru olmaz iki bin yirmi altıya dönük. E, ancak e, burada bu alışkanlığın devam edeceğini paylaşabilirim. Biz enflasyon üstünde büyüyoruz.
İşte iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe giderken enflasyonun üzerinde bir büyüme gördü mü şirket?
Kesinlikle. Tabii yüz, yani dokuz aylıklar itibariyle yüzde yirmi yedinin üzerinde bir büyüme var.
Siz bu iki bin yirmi beş söylüyorsunuz.
iki bin yirmi beş dokuz aylığın iki bin yirmi dört dokuz aylığa oranını söylüyorum aslında.
Hı hı.
Yani biz buna alıştık. Firma çünkü değer üretiyor, yeni ürün üretiyor.
Hı hı.
Sektöründe elbette global rakipler var ama çok ciddi bir rekabet avantajına sahip. Böyle olunca da yeni nesil çözümlerle, var olan çözümleriyle sektöre değer katmaya devam ediyor. O yüzden biz çok umutluyuz.
Global ölçüde marka bilinirliğini arttırmak adına Netcad'in hedefi nedir?
Onu şöyle aktarayım Uğur Bey. Netcad tabii otuz beş yıl aşkın süredir sektörde farklı alanlarda farklı yazılımlar üretti. Yani biz madencilik yazılımını, inşaat vesaire derken her farklı alan içinde farklı global rakiplerle e, rekabet etme durumunda kaldık. Yani madencilik yazılımında farklı global rakipler, inşaat sektöründe farklı, coğrafi bilgi sistemi sektöründe farklı, altyapı, e, içme suyu, atık su gibi e, çalışmalar yapan e, firmaların kullandığı yazılımlarda hem global rakipler hem yerli yazılımlar tercihinde bir rekabet söz konusu. E, Baktığımızda Türkiye'de e, çok net bir şekilde pazarı domine ediyoruz. Yani bu büyük global rakiplere rağmen. E, Bu anlamda da biz global anlamda yapılabilecek çok şey olduğunu görüyoruz. E, Fakat tabii bu bir stratejiydi. Bundan önce e, çok büyük bir pazar olduğu için biz Türkiye'ye yoğunlaştık. E, Bir iş geliştirme ekibi kurduk. E, Yurt dışında belli çalışmalara başladık. Ama bunu artırmayı planlıyoruz. İlk etapta Türkiye Cumhuriyetlere, özellikle Azerbaycan, Kırgızistan ve Kazakistan'a yoğunlaştık. Burada bayilerimiz var, burada temel satışlarımız var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde önemli satışlarımız var.
Orayı tekrar edelim mi? Nerelerde bayileriniz var? Ee, Azerbaycan.
Azerbaycan, Kazakistan, Endonezya.
Şu an faaliyet gösteriyor Netcad.
Doğru, doğru. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yine bir bayimiz var. Geçen hafta itibariyle Irak'ta bir bayi anlaşması yaptık.
Hı hı.
İyi de bir firma, onlarla bir çalışma içinde olacağız. Yine Kenya'da bir bayilik anlaşması yaptık. Özellikle Kuzey Afrika pazarına yoğunlaşmış durumdayız. Çünkü bizim global oran olan madencilik çözümlerimiz, inşaat çözümlerimiz ve zaman içinde üreteceğimiz yapay zeka çözümlerimiz global anlamda bizi farklı noktalara taşıyacak. Burada böyle çok iddialı olmak istemiyorum ama orta vade ve uzun vadede adım adım bu çalışmaları yerine getirmeyi planlıyoruz.
Normal şu anki mali tabloda bu bahsettiğiniz ülkelerdeki faaliyetlerin etkisi ne kadar?
Çok büyük değil.
Yeni yeni mi başladı şirket?
Yani yeni yeni başladı diyebilirim.
Peki orta vadede nereye ulaşmasını hedefliyorsunuz?
Dediğim gibi çok temkinli ama zaman içerisinde bu oran şu anki oranın birkaç katına çıkacaktır.
Hı hı. Çift taneler söz konusu olacak mı?
Oraya gelmeye çalışacağız. Şu an onu, onu sözünü vermiyorum ama zaman ayıracağız. Özellikle bu gelen fonun pazarlama anlamında da burada kullanacağız. Ama şunu söylemeliyim, Türkiye pazarında çok ama çok önemli işler yapacağız. Zira Türkiye dijitalleşmekte olan bir ülke. Türkiye imar hareketlerinin yoğun olduğu, şehirleşmenin çok önemli olduğu bir ülke.
Bir deprem ülkesiyiz bildiğiniz üzere.
Hı hı.
Enerji yatırımlarının yapıldığı, madencilik çalışmalarının yapıldığı bir ülke. Netcad de tam da bu kapsamda yazılımlar üretiyor.
Mesela sondaj çalışmaları var. Bu kapsamda yazılımlarla katkı sunuluyor mu?
Evet. Tabii. Tabii bu sondaj logları zaten Netcad çalışmalarıyla yapılıyor. Buradaki cevher aramaları, bunların loglarının oluşturulması.
Hmm. Maden haritalarının belki gerçekleşmesinde de olabiliyor mu?
Tabii. Tabii ki, tabii ki kesinlikle. Yani hem ruhsat,
Çünkü Berat Bey döneminde Türkiye'nin maden haritası yapılmıştı.
evet. Burada zaten hem MAPEG'de Netcad yazılımları kullanıyor, hem ilgili maden firmalarında, hem ruhsat izinleri süreçlerinde, hem ruhsat alındıktan sonraki işletme sürecinde Netcad yazılımları çok önemli bir aktör olarak karşımıza çıkıyor.
Kentsel dönüşüm inşaat dediniz. Şimdi Türkiye'de çok kısa sürede beş yüz bin konutun inşası gündemde.
Evet.
Ee, yine burada faaliyetler var mıdır Netcad anlamında?
Doğru. E, Netcad yerel yönetimlerde çok, dediğim gibi çok güçlü. Yerel yönetimlerde kentsel dönüşüm çalışmalarının odağında. E, bu nedenle e, kentsel dönüşüme girdi olan aslında oradaki o eski binalar, oradaki arazi, oradaki yaşayan insanlar. E, doğal olarak e, bu kentsel dönüşümün de kalbinde yine Netcad, e, Netcad yazılımları. Buradaki analizler, kentsel dönüşüm sonrası oluşacak yeni yapının şehre etkisi, e, bunların planlanması, e, oradaki e, nüfus projeksiyonu, e, adres yapısının yenilenmesi, altyapının yenilenmesi, oradaki bütün unsurlarda saha çalışmaları, örneğin bizim mobil uygulamalarımızda sahaya çıkıp bu anket çalışmaları yapılıyor.
Hı hı.
Bu bilgiler ofiste, online ve offline bu çalışmalar yapıldığı için yine Netcad yazılımlarıyla değerlendiriliyor. E, o nedenle Netcad çok aktif kullanılıyor. Yani herhangi bir yerde bir mekansal veri oluşuyorsa veya değişiyorsa mutlaka Netcad'in bir imzası vardır diyebilirim.
Yatırımcı neden Netcad'e yatırım yapsın?
E, açıkçası e, Netcad çok niş alanda çalışıyor. E, çok güçlü, e, sürdürülebilir bir gelir modeli var. E, karlı bir firma, e, nakit yaratıyor. E, kendi finansını yönettiğinde geçmişe ve geleceğe baktığınızda e, çok güzel e, umutlar veriyor. E, temettü verebilme bir alışkanlığı var. E, bence bu da kıymetli. E, yani bu, bunu hani tabii böyle bir söz olarak burada söylemek doğru değil ama hani geçmişimize baktığımızda bunun bir alışkanlık olduğunu söyleyebilirim.
Temettü verecek mi yani?
Hani biz gelecekte de bu alışkanlığımızı devam etme duygusundayız. O nedenle Netcad yatırım yapılabilecek doğru yazılım firmalarından, Ar-Ge firmalarından biridir diye düşünüyorum ben.
Orta vadede şirketi nerede olacak? Nerede, nerede görüyorsunuz?
E, Biz çok planlı bir firmayız. Kısa, orta vade ve uzun vadede biz öncelikle yazılım, Ar-Ge planlamalarımızı yaptık. Bu anlamda dijital ikiz, yapay zeka, uçtan uca sistemler, mekansal verinin e-imzalanması, bulut tabanlı çözümler, mobil çözümlerle öncelikle ürün yelpazemizde hem mevcut hem de yeni ürünlerle geliştireceğiz.
Hı hı.
Sonrasında organize sanayiler, özel sektör, özel sektörde yeni dikeyler başta olmak üzere özellikle Cumhurbaşkanlığı gelişim planlarına, projelerine de baktığınızda enerji sektörü başta olmak üzere kamuda yeni projelere aday olacağız.
Hı hı.
Biz büyümeye devam edeceğiz. Bunu çok net olarak söyleyebilirim.
Anladığım kadarıyla yeni sektörlerde olacaksınız. Peki biraz önce e, küresel çapta bazı pazarlara değindiniz. Yeni pazarlar da olacak mı?
Ee, Dediğim gibi bizim bulunduğumuz sektör çok niş ve büyük bir sektör. Bütün raporlarda bunu gösteriyor. Önceliğimiz kendi sektörümüz. Ama elbette özellikle bu drone yazılımları başta olmak üzere, yapay zeka yazılımları başta olmak üzere artık sektör bağımsız yeni nesil farklı çözümleri farklı sektörlere de sunabilecek duruma geliyoruz.
Mesela Avrupa pazarında olacak mı Netcad?
E, zaman içerisinde elbette e, ama önceliğimiz e, bizim yakın coğrafya. E, çünkü yazılımlarımız örneğin madencilik ve maden araştırmasına uygun. O nedenle e, biz Kazakistan, o nedenle Endonezya, e, biz oradaki yazılımlarımızın niteliğine, niceliğine ve sağlayacağı faydaya göre doğru noktaları bulacağız. E, bu şekilde bir cevap verebilirim.
Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim Uğur Bey.
Biz de çok teşekkür ediyoruz davetimize icabet ettiğiniz için.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Umarım yolu açık olur Netcad'in.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Efendim, Netcad Yazılım C E O'su Sayın Deniz Şanan bizlerle birlikteydi. Hem şirketi hem de sektörü değerlendirdik. Şirket raporunda önümüzdeki günlerde yeni konu ve konukla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.